Geldiğin çöle geri dön akrep. Ha, G, hadi ama.
Hiç şans... Hiç şansın yok kurbağa.
Savaş zamanı, aylaklık zamanı değil.
Üzümler olmaz. Hey Darel, neden hep ben akrep oluyorum?
Onların zırhı vardır G ve senin...
Belim mi güçlü?
Kemerin var. Reflekslerimizi güçlendirmeliyiz. Hızlı düşün. Ha, olamaz. Akrep üzümlerimizin peşine düşmüş.
Kes şunu, geri çekil Darel, sersem kurbağa.
Al sana pis akrep. Evet.
Sakın üzümlerimize dokunmaya kalkışma.
Bir şeyiniz var mı?
Biz iyiyiz kura.
Dalga mı geçiyorsun? Hiç çizik çürük yok mu? E, tamam, kırık kafaya ne dersiniz? Eminim biriniz kafasını kırıp daha fark etmemiştir.
Maalesef.
Bir yerinizi yaralamazsanız ben nasıl öğreneceğim?
Gelecek sefere daha sert oynarız. Belki bacaklarımızı kırarız.
Bu tam bana göre bir iş.
Ha evet, Arabenio geldi.
Biz dal kurbağasıyız. İstediğimiz yere gideriz. Çamur kurbağalarına benzemeyiz.
Ağaç kurbağası dal beyinli.
Yaprak kemiren.
Ot emici.
Çamur topu.
Kara kurbağa.
Kara mı? <laughs> Hiç sanmıyorum. Ezin şunları.
Hadi yürü.
Ne? Hayır, onlar kafa kırabilir.
Ama incirleri ziyan mı ediyorlar? İncire bayılırım.
Ağaç kökü.
Kurbağa topu.
Karın bombası.
Herkes geri çekilsin. Bunu teke tek halledelim.
Sorun değil. Yardım gerekirse buradayız.
Ha, gerçekten de bileğini burkmuşsun.
Au!
Dili nasıl?
Dilime bir şey olmadı.
Ay, incire bayılırım. Ne oldu?
Seni böcek gibi ezmediğim için şanslısın.
Sen bir kulipari değilsin Darel.
Resmen değilim.
Hiç değilsin. Babanın bir kulipari olmasının önemi yok. Senin içinde o zehirden yok. Sende o güç yok ve hiç olmayacak.
Böyle uzman olmana sevindim. Bu haksızlık. Sırf içimde güçlü zehir yok diye kulipari olamıyorum.
Resmen değil.
Resmen değil ama bir savaşçı olabilirim.
Taş sektirebilen bir savaşçı.
<laughs> Evet, Nilüferlerle savaşırsak çok işimize yarar. Ben babamın gücüne sahip değilim. Ama yine de Amphibland'i korumak için savaşabilirim. Kurbağaların güvenip güç alacağı bir savaşçı olabilirim. Tek başına bir orduyu yenip geçit törenine zamanında yetişirim. Tıpkı bir kulipari gibi.
Belki de kafan çatlamıştır.
Ha, kurra, kes şunu şiş kafa.
Yara! Sen yaralanmışsın.
Sadece bir sıyrık. E, belki.
Kan kaybı, enfeksiyon. Lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen.
Ha, tamam.
İşte şimdi savaşçıya benzedin.
<laughs> Gerçekten mi?
Bunlar niçin?
Büyük annem bunları kaynatıp macun yaparsan kanamayı durdurur demişti. Hayatını kurtarabilir.
Eğer hiç kanamazsam hayatım kurtulur bence.
Büyük annem tüm bildiklerini bana öğretmeye çalıştı. Çünkü hemen hemen tüm ilaçların kaynağı olan sepet çiçeği olmadan idare etmemiz gerekti. O olsaydı seni bandajsız iyileştirebilirdim. Hem biyolojik hem sihirli.
Kulipariler onu toplardı. Belki bir gün gider sana bir demet toplarım ha.
Onlarca kurbanın oraya tırmanmaya çalışıp birinin bile yaşamadığını biliyor muydun?
Heh, bana bir şey olmaz.
Annenin dükkanında üst rafa bile boyun yetmiyor senin.
Bir kerecik düştüm.
On dikiş atılmıştı.
Darel, annene söyle termitlerde indirim yaptım.
Fiyatı uygun mu?
Son derece uygun.
Ha, o zaman yüksek derece ilgilenebilir.
Oo, hiçbir bandaj bu esprinin acısını dindiremez. Ölümcül olmadan eve gidiyorum.
Yarın görüşürüz. Belki kolumu falan ezerim.
Şahane.
G, Kulipari savaşçılarının formda olması gereklidir.
Kimse hangi formda söylemedi. Ayrıca karın bombası için iç gücümü beslemem gerekiyor. Yarın görüşürüz.
Annene yardım etmen gerekirken kulüp arıcılık oynuyorsun.
Hey, akrepleri uzak tutacak bir savaşçı gerekli.
yüz elli kilometre içinde tek bir akrep yok.
<laughs> Gördün mü, işe yarıyor.
Aa, e, benim gitmem gerek.
Ona cesaret verme.
Kesinlikle yarın almam gerektiğini anladın mı? Öğlene kadar üç larva lambası. Bahar ferahlığını düşün. Belki kırmızı ve sarı çan çiçeği, biraz da sarı uğur böceği. Ama böcek olmaz, onlar çok kaba.
Ne yaptın sen? Yine o ağaç kurbağalarıyla kavga mı ettin? Baban görse ne derdi?
Ha, şöyle derdi. Aferin sana Darel, işte böyle korunur güçsüzler. Kaç tanesini alt ettin, altı mı yedi mi? Sana kutlama hazırladılar mı?
Evet, eminim çok etkilenirdi. Seni seviyordu Darel ama kulüpariler gerekmedikçe asla dövüşmez. Diğer kurbağalarla asla yapmaz.
Sadece o ba- bana küçük savaşçım derdi.
Sen de onun yolundan gitmek istiyorsun, anlıyorum canım.
Üzgünüm, çuvalladım.
Daha çocuksun. Çuvallamak da senin işin.
Evet ama... <laughs> Gelin bakalım. <laughs>
İşte bu dövüşü kazanamazsın. Onları yatır bakalım. Siparişlere yarın devam et.